Kemal Kılıçdaroğlu bugün Merkez Bankası'na gitti ve çıkışta da bir açıklama yaptı. Onu beraberce seyredelim, ondan sonra devam edelim.
Burası bağımsız bir kurum. Fiyat istikrarından sorumlu olan bir kurum. Kurumun bağımsızlığı sadece bizim için değil, dünya finans piyasaları için de son derece değerli ve önemli. Sıcak siyasetin Merkez Bankası'na müdahale etmesini asla istemedik ve istemiyoruz da. Bu düşüncemizi de Sayın Başkan'a da ifade ettik. Ayrıca Merkez Bankası'nın yetkilerinin kararnamelerle alınıp başka bir kuruma verilmesinin de doğru olmadığını özellikle Fiyat İstikrar Komitesi'ne vurgu yaparak da ifade ettik. Merkez Bankası'nın iyi bir kültürü var. Cumhuriyet tarihi boyunca bu kültürü adım adım oluşturmuş vaziyette. Bu kültürün yok olmamasını istedik. İyi bir kadrosu var. Kadronun korunması gerektiğini istedik. Bu konuda da elimizden gelen her türlü yardımı da yapabileceğimizi de ifade ettik. Merkez Bankası'nın kimliğinin, kişiliğinin korunması açısından. Merkez Bankası'nın bağımsızlığına müdahale eden kişinin Erdoğan olduğunu ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Mısır'daki Sahar Sultan da biliyor. Faiz oranları düşsün veya faiz oranları şu seviyeye insin diye talimat verdiğini söyleyen kişinin Erdoğan olduğunu biliyoruz. Buradan Erdoğan'a açık ve net çağrı yapıyorum. Lütfen Merkez Bankası'nın kurumsal kimliğine saygı göster. Faiz yükselir mi, faiz düşer mi bu konuda kararı sen değil, liyakatli kişiler versinler. Eğer onlar bu kararı verebilirlerse o zaman dünyada pek çok finans kuruluşu da doğal olarak Merkez Bankası'na saygı gösterecektir. Bugün bu kararı büyük ölçüde Erdoğan'ın verdiğini herkes biliyor. Finans çevresi de bunu biliyor. Dolayısıyla sıcak siyasetin buraya girmesinden rahatsızız ve bu rahatsızlığımız bir şekliyle dile getirildi.
Evet, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Merkez Bankası ziyaretinden hemen sonra bu açıklamaları yaptı. Kısaca vermiş olduk. Faruk, ben özellikle Merkez Bankası'nda işte şu talimat bu talimat verildi, o ayrı bir hikaye, gerçekten ayrı bir konu. Ondan sonra insanların değişmesi, görevlerin değişmesi, o da apayrı bir konu. Bunların hepsi özel olarak tartışılması gereken. Ama ben asıl neticeye bakmaya çalışıyorum. Çünkü bu müdahale yapılır yapılmaz piyasalar alt üst oldu. Ve dolar, biz az önce de Şemsettin Efe'nin de belirttiği gibi defalarca yaptık bu haberleri ama bugün geldiği nokta korkunç bir nokta. 9.27 idi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Söz sende.
Evet, Cuma'yı kapatırken, haftayı kapatırken geç saatlerde Amerikan piyasaları kapanmaya yakın, vadeli piyasalar kapanmaya yakın tekrar bir alış geldi. 9.27'ye çıktı. Bunun başka sebepleri de var. Onu konuşabiliriz birazdan. Ama hafta boyunca bu Merkez Bankası atamaları, Cumhurbaşkanı işte Merkez Bankası'nın çağırması, rezerv tartışması, bağımsızlık tartışması Türk lirasından kaçışı hızlandırdı. Maalesef Türk lirası her geçen gün erimeye devam etti. Biraz da teknikçiler, teknik analiz yapan finansçılar işte belli seviyeleri geçince orada daha çok atak beklerler ve bununla ilgili spekülatif şeyler yaparlar, yani yatırımlar yaparlar. Biraz da böyle oldu çünkü belli sınırları vardı. Orayı geçmemesi gerekiyordu ve hızla oraya geçince bu şeylere daha açık oldu. Yani bu yatırımcı spekülatif ataklara daha açık oldu. Bir de Türkiye çünkü faiz indiriyor. En son para politikası kurulunda faiz indirdi. Asıl kırılganlığı arttıran o. Çünkü sen şimdi enflasyonun var. İşte enflasyonun atıyorum 20. Sen reel faiz vermen lazım. Ki insanlar Türk lirasına güveni artsın ve orada bir getiri elde edebilsin. Sen ama reel faizin altında zararına faiz veriyorsun. Yani referans faiz olarak bundan bahsediyorum.
Hı hı.
Sen şimdi bu referans faizini eksi verince spekülatif yatırım yapan yabancı yerli fark etmez, bunlar senin hazine bonolarına veya Merkez Bankası'na para plase etmiyorlar. Bunu yapması için de döviz bozup gelmiyorlar ya da elindeki dövizi bozup bunu yapmıyorlar. Bunu yapmayınca da sen faizi indirdikçe insanlar dövizde kalıyor veya yeniden döviz alıyor. Çünkü reel olarak enflasyon karşısında parasını koruyacağını düşünmüyor.
Hı hı.
Böyle bir sonuç olacağını düşünüyor ve parasını dövize kaydırıyor. Kurumlar bunu yapıyor, kişiler bunu yapıyor, fonlar bunu yapıyor.
Hı hı.
Herkes de bu kaygılardan tabii ki bunu yapmakta haklılar. Artı bir de Türkiye'deki işte siyasal ortam, işte bölgedeki askeri riskler, çatışma riskleri, işte belirsizlikler, ikide bir işte Merkez Bankası politikalarına müdahaleler, bunlar da bu süreci hızlandırıyor.
Evet. Şimdi istersen piyasanın geldiği noktayı gösteren iki tane grafik var.
Evet.
Aslında herkes bu grafikleri görüyor, piyasalarda da dolaşıyor ama o grafiklerin üzerinden konuşalım. Ben ekrana seni ve grafikleri vermiş olayım, anlatman gerekenleri. Buyur.
Evet, bu grafik benim TradingView diye bir platform var. Oradaki grafiğim. Burada 2009 yılından bugüne kadar dolar TL'nin aylık seyri bu. Her bir çubuk bir aylık. Yani her bir çubuk bir ayda yaptığı değişimi gösteriyor.
Hı hı.
Kırmızılar düşüş, düşüşle kapatan günler. Yeşiller yükselişle kapatan aylar.
Hı hı.
Şimdi 2013 yılından sonra bakın mavi çizgi 2013 yılının içerisinde başlamış, 1.71 orası.
Hı hı.
Aşağıdaki yukarı gösteren ok. Ve o 1.71'den istikrarlı bir şekilde yükselmişiz. 2013 yılı niye önemli? Herkes gezi olaylarına falan atıfta bulunur ama 2013 yılında Amerika dedi ki ben artık bu carry trade, yani taşıma suyla para kazanma dönemini sonuna getireceğim. Amerikan dolarına geri dönüşü hızlandıracağım diye bir politik karar aldı.
Hı hı.
Amerikan Merkez Bankası bu kararı alınca Türkiye'de de politikalar anormal değişince 2013 yılından itibaren Türkiye gibi ülkelerden para çıkışı başladı ama Türkiye'den daha fazla çıkmaya başladı. Tabii ki o şeyi koruyamadı Türkiye. Yani o işte sandı ki 2009 hatta 2002'den 2010'a kadar gelen süreçte sabit kur gibi seyreden piyasalara işte tabiri caizse paçalarından akan bol dövizin o sürecin devam edeceğini düşündüler ve o sürecin içerisinde tekrar bir işte para bolluğu var nasıl olsa biz bir şekilde bunu yönetiriz diye düşündüler. Çok popülist yaklaştılar ve bu piyasayla inatlaşma hem politik olarak hem de ekonomik olarak sonuçlarını verdi.
Evet.
Ve o grafikte gördüğünüz gibi istikrarlı bir şekilde yükseldi.
Yani
Bugün işte 9.27'ye ulaştık. 1.71'den 9.27'ye geldik. Yani çok korkunç bir rakam, evet.
korkunç, korkunç bir rakam. Şimdi bir tane daha var. Bir grafik daha var. Onu da gösterelim. Bu da doların, evet.
Evet. Bu öbür grafiğin tersi. Evet.
Yani doların aslında tam tersi dediğin gibi Türk lirasının nasıl aşağı indiğini gösteren bir grafik.
Evet. Evet. Mesela burada aslında biz piyasa oyuncuları olarak belki ben şu an ekrana müdahale edemiyorum ama ekranda bir seviye var. 8 lira ile 7 lira arasında 2020 yılı içerisinde bir dip yapmış, yükselmiş. Sonra bir daha düşmüş. Orada bir taban oluşturmuş. Mesela oranın altına uzun vadede ben gelmesini beklemiyordum açıkçası. Yani çok büyük hata yapmazlar. Naci Ağbal geldi falan filan deyip şey yapmadım.
Hı hı.
Orada mesela bakın 7 liranın üstüne yani biz 7 liranın üstüne çıkmış gibi gözüküyor ama aslında düşmüş oluyor. İşte 6.90'ı gördü o dönem. Ve 6.90'dan tekrar değer kaybetmeye başladı. İşte orada bir ani bir çubuk var yine 8'in üstüne çıkan. O da Naci Ağbal'ın görevden alındığı güne tekabül ediyor. Bu işte Türk lirasının 2016'dan beri 15 Temmuz'dan sonra gösterdiği değer kaybı. Yani bunu 2016 yılından beri Türk lirasının düştüğü durumu çok çıplak bir şekilde bize gösteriyor. Yani burada bunu anlayabiliriz.
Evet.
Yani bu daha böyle anlamlı bir grafik. Yani diğeri finansçıların kullandığı trade amaçlı grafik. Bu tabloyu görmemiz açısından çok önemli bir grafik.
Evet, ne yazık ki. Şimdi
Ben burada bir katkıda bulunmak istiyorum. Asım abi müsaade edersen.
buyur Murat Hocam. Buyur.
Faruk abi de sen değerlendir yani bunları.
Estağfurullah.
Bu burada en önemli tartışmalardan bir tanesi Kılıçdaroğlu da değindi. Merkez Bankası rezervleriyle ilgili bir tartışmaydı. Sen ona yine girmeni istiyorum ben aslında.
Hı hı.
115 milyar dolarlık bir rezervi var dedi. Tayyip Erdoğan açıklama yaptı biliyorsun. Merkez Bankası totalde rezervlerinin. Kılıçdaroğlu dedi ki bu para dedi borç parası dedi, yani 115 milyar dolar değil. Bunlar Katar, Güney Kore ve IMF'ten gelecek 6,5 milyar dolar var biliyorsun.
Yalan, yalan söylüyor.
Evet, aynen öyle.
Ya, alenen yalan söylüyor yani.
Yani hatta aynen öyle Şemsettin.
Kimse ona Erdoğan'a yalan söylüyor diyemiyor yani.
Evet. Ve şu anda Kılıçdaroğlu'nun yani CHP kurmaylarının da ekonomi kurmaylarının söylediği gibi Türkiye'de Merkez Bankası rezervleri eksi 53 milyar dolarda şu anda. Eksi 53 milyar dolarda. Bir bu konu Faruk abi, bunu da biraz değinirsen, bir de
Eksi 53 değil de 35. Eksi 35. Eksi 35 oldu söylüyor.
53 diye CHP açıklama yaptı. Hı, evet.
Yani
Eksi
Bir de
uzmanlar
35, eksi 53 birbirinin tersi.
Kavcıoğlu'nun evet. Kavcıoğlu'nun bir açıklaması vardı Faruk abi. Sen de şey yaparsın, değinirsin şimdi. Faiz indiriminin döviz artışı ile ilgisi yok diye kocaman bir yalan söyledi. Yani şimdi Merkez Bankası Başkanı böyle benim gibi, ben ekonomist falan değilim ama ben bile yalan olduğunu anlıyorsam nasıl böyle bir yalanı söylüyor? Usta çırak ilişkisi herhalde buradan da.
eğer Murat Hocam Fuat bir şey demeyecekse ben bununla ilgili bir iyi ki hatırlattın, onu anlatacağım.
Ustasından alıyor. Bak,
Biraz sürecek. Fuat eğer bir şey diyecekse ondan sonra söyleyeyim.
Abi siz konu bütünlüğünü devam ettirin, en son ben konuşurum abi.
Peki o zaman
Okey.
evet.
Faruk, senin anlatacaklarını bir bekletelim. Çünkü hazırladığım videolar var.
Tamam.
Necmettin Batırel'in CNN'de katılmış olduğu bir <laughs> program vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? O efsane.
Çok iyi hatırlıyoruz. Olayı başlatan o
Buyurun onu.
Hatırlamaz olur muyuz abi?
zaten.
Evet, olay.
Olayı başlatan hareket.
Peki, olay orada başladı. Sevgili seyirciler, bakın dolar 3.50 iken Necmettin Batırel ne söylemişti? Karşısında da Özgür Demirtaş var. Nasıl tepki vermişti? Arkasından bir iki detay daha var. Farklı videoları birleştirdik. Buyurun.
Şimdi Merkez Bankası bu aşamada ne yapabilir? Ortada bir yangın var. Bu yangın suyla sönecek bir yangın değil. Petrol yangını bu. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Ne yapacak? Ben olsam ne yaparım açıkçası? 10 milyar dolar şakkadak satarım. Şaşırır millet. Hiç beklemedikleri bir hareket. Niye satıyor? Nasıl satıyor? Hani rezervi düşüktü falan derler. Demek ki rezervleri varmış diyecekler normal şartlarda.
Düşer mi dolar o zaman?
Mutlaka düşecek. Ama herkes diyecek ki biraz yavaş düşecekler. Merkez Bankası'nın pili bitecek diye bekleyecek. Arkadan bir 10 milyar daha satarım. 20. Yetmedi bir 10 daha satarım. Biter o zaman. Çil yavrusu gibi alırlar bak ben size söyleyeyim.
Necmettin Bey bu çok güzel. Olmaz mı?
Olur, niye olmasın? Buz gibi olur.
Olmaz mı? Olmaz.
Ortada bir gerçek var. Benim alanım da ekonomi. Faiz sebeptir, enflasyon neticedir ve doğru orantılıdır. Faizi düşürdükçe enflasyon da düşer. Ben baktım ki yani Merkez Bankası Başkanı laf dinlemiyor. Görevden aldık. Yeni arkadaşımızla yola devam ettik. Yani burada faizi düşürmemiz gerekiyor. 2019 yılı içerisinde faizi düşürdük. Bakın neredeyse tek haneli rakamı yokladı.
Evet. Evet,
En son evet.
Evet.
yaklaştı çok.
Ama şimdi 2020'de tek haneli rakama faiz de enflasyon da gelecek. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Benim. Şu anda devletin başında kim var? Tayyip Erdoğan var. Kim var? 14 tane bakanı var. Kim var? Yardımcıları var.
Albayrak'ın çizgisini devam ettirdiğini mi düşünüyorsunuz Sayın Elvan'ın?
Berat Albayrak'ın çizgisini düşüklüğüne inmesi mümkün değil. Kimsenin mümkün değil. Berat Albayrak'ın seviyesine düşmek kimseye nasip olmaz Türk siyasetinde.
Çok ağır oldu.
Bundan sonra da nasip olmaz. O cehaletin dibidir. Bak çok net söylüyorum.
Çok ağır olmadı mı Sayın Doktor?
Ağır tabii. Türkiye yaptıkları bir merkez
İyi durumda. Ben bizim Türkiye'deki ekonomiyi dolara, euroya bağlamıyorum. Hükümetimiz gereken önlemleri alıyor. Hiç kimsede geçim sıkıntısı yoktur. Yani dolar 10 TL olmuş, 20 TL'ye kadar sınırı var, 20 TL olsun istiyorum ben. Yani bu bizi etkilemiyor. Biz TL ile maaş alıyoruz. Hiçbir şekilde şeyimiz yok, sorunumuz yok, geçim sıkıntımız hiç yok. Şimdiden
Evet, en sonki yorumlar <laughs> müthişti gerçekten de.
<laughs> Müthiş, müthiş.
Evet, Faruk neler söyleyeceksin?
Hayaller Paris, gerçekler Suriye yani. İşte insanlar böyle.
Evet.
Evet, ne yazık ki.
Yani Necmettin Batırel efsane bir adam.
Buyur.
Ben uzun yıllardır biliyorum medya, finans medyasında. O yayını da çok izlerken gülmüştük bayağı Ahmet Hakan programında. Hayır, Özgür Demirtaş'ın suratına ben gülüyorum deminden beri. <laughs> Onun surat mimikleri hani olmaz diyecek diyemiyor tam böyle hani. Tabii ondan sonra çok şey değişti. 3.50'den dolar 9.27'ye geldi. Sata sata. Demek ki şöyle, aslında Necmettin Batırel 3 kez tekrarladı. 10 milyar, 10 milyar, 10 milyar. Fakat Merkez Bankası onu dinlemedi yani. 10 kere yaptı bunu, 20 kere yaptı. Tabii 128 milyar dolar kayboldu yani. İster istemez eksiye düştü.
Evet.
Türkiye'nin kaynakları böyle heba oluyor arkadaşlar. Yani bu şekilde cahil cüheylanın elinde. İşte öbürü diyor ben ekonominin başındayım, devletin başıyım. Öbürü bilmem ne diyor. Bakın Ahmet Davutoğlu öyledir böyledir ama en doğrusunu söyledi. Yani Berat Albayrak'ın yarattığı çukuru kimse yaratamaz yani. Onun yarattığı gedik Türkiye ekonomisine, yani ülke ekonomisini düşürdüğü durum başkası beceremez yani. Ceketini koysan beceremez yani. O kadarını söyleyeyim. İşte Cumhurbaşkanı da işte şu anki ülkeyi yöneten zat da zaten buna çanak tutuyor. Burada bir kişiselleştirme durumu var gibi geliyor bana. Sanki biz bunu böyle ideolojik olarak biz bunu yapıyoruz.
Ve bu bizim başarımız olacak diye böyle bir kişiselleştirmişler, kompleks yapmışlar. Fakat yapamadıklarını bir türlü anlayamıyorlar yani. Onlar diyorlar ki biz Nobel alacağız, ekonomi Nobel'i alacağız. Bu şekilde ekonomiyi yöneteceğiz ve dünyada eşsiz olacağız. Yani öyle bir şey yapmaya çalışıyorlar. Çünkü bunlar
Bence alacaklar Nobel'i.
evet böyle yaparsalar Nobel'i alacaklar ama hani nasıl bir Nobel olur bilmiyorum artık yani.
Bence kesin.
Evet.
Ha, yani ekonomi Nobel'ini alacaklar.
Evet.
Nasıl batırılır? En güzel siz batırdınız.
Evet. Evet.
Evet.
Bir de şey var. Demin söyleyeceğim husus da şeyle ilgiliydi. Bu işte Murat sen bahsetmiştin ya, konu senin açtığın bir konuydu.
Şeyin faiz indirimi etkilemiyor demişti Merkez Bankası Başkanı.
Evet, Kavcıoğlu şey demişti. İşte Merkez Bankası Başkanı demişti ki kurların artışı faiz düşüşüyle ilgili değil demişti. O mülakat vermişti bir gazeteye. Ve orada şunu demişti aslında. Ben buradaki niyete dikkat çekmek istiyorum. Yani bunu daha iyi anlamamız açısından.
Hı hı.
Orada dikkat çektiği husus şu. Biz dedi döviz dedi faiz düştüğü için yükselmiyor dedi. Cari açık var diye yükseliyor dedi. Biz cari açıkla mücadele edeceğiz dedi. Cari açıkla mücadele ettiğimiz zaman dedi döviz düşecek zaten dedi. Faizleri daha da düşüreceğiz dedi. Şimdi bu şu mantığı, yani şöyle olması lazım. Eğer teknokratsan, bu işten anlıyorsan cari açığı düşürmen için kurları arttırman gerekiyor.
Hı hı.
Kurları arttırmak için işte faizi düşürmen gerekiyor. Kurlar artınca enflasyon artacak. Tabii faiz aynı seviyede kalsa bile yine daha da düşmüş olacak. Çünkü enflasyon artmış olacak. Bu şekilde bir modeller var kafalarında ve bu modelin bir kar topuna dönüşüp bir felakete yol açabileceğini öngöremiyorlar ama bunu bilinçli yapıyorlar. Onu anlıyorum ben. Yani burada bir bilinçli bir tercih var.
Evet.
Kurları bu şekilde yukarı götürmek istiyorlar.
Şu anda yaptıkları her şey Türkiye ekonomisinin aleyhine, Türkiye insanının da aleyhine çalışıyor.
Faruk abi,
Bu net olarak görülüyor.
Evet, bu net, net.
Murat Hocam?
evet. Faruk abi, 2021 yılında TL'nin kaybettiği değer %18. Yani bir yılda kaybettiği değer yani.
Evet, bu da büyük bir rakam.
Çok büyük bir rakam.
Evet.
Aslında bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Yani bu eğer 6.80'i baz alacaksak 2 sene öncesini enflasyonu hesaplarsak normal aslında. Yani TL'nin şu an enflasyon kadar değer kaybetmesi gayet normal. Bir yıl içerisinde enflasyon kaçsa o kadar değer kaybetmesi gerekiyor ki rekabetçi kur devam edebilsin. Çünkü o şoku yedi ülke. O şoku yedikten sonra ihracatçı olsun, ithalatçı olsun, üretici olsun, eğer buna uyum gösterecekse, bu kur istikrarlı bir kur yok zaten ülkede maalesef. O istikrarlı olmayan kura uyum gösterecekse sene içerisinde gerçekleşen enflasyon kadar kurun artması gerekiyor. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Bu öngörülemiyor. Yani öngörülemediği için insanlar ne yapacağını şaşırıyor.
Evet.
Maalesef bu Türkiye'nin varlıkları, kıymetleri, şirketleri yok pahasına şu an el değiştirmeye hazırlar ama kimse onu da gelip almıyor. İlginç bir şey söyleyeceğim.
Türkiye borsasını 160 milyar dolara satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün dünyada 2,5 trilyonluk, 2 trilyonluk, 1 trilyonluk şirketler var tek başına. Borsa değeri. Tek başına.
160 milyara.
1 trilyon, 2 trilyon. 160 milyar dolara Türk borsasını ele geçirebiliyorsunuz. Yani bugün benim 160 milyar dolarım olsun, Türk borsasını alırım yani. Satın almış olurum yani komple. Yani böyle komik bir duruma ülkeyi düşürüyorlar.
Ne yazık ki, ne yazık.
Bunu ifade etmemiz gerekiyor.
Ben de işte
Uzun zamandır konuştukları
Valla benim 160 milyar dolarım olsa, benim 160 milyar dolarım olsa bir sentini Türkiye'ye götürüp yatırmam abi. Onu söyleyeyim şimdiden. Onun için yani borsa morsa değil, bir sentini bile Türkiye'ye götürmem.
Uber alırım, Uber.
Abi Şemsettin abi bir şey söyleyecektiniz, sonra da ben genel bu konuyla ilgili son yorumu yapayım.
Ben şunu soracaktım. Uzun zamandır konuşulan bir şey var. Türkiye Çin modeli meselesi. Türkiye Çin modelini benimsedi. Çin gibi olacak. İşte dolar yükselse de üretimi artırarak işte taklit edelim, Çin modelini taklit edelim.
Taklit ediyorlar. Çin modelini taklit ediyorlar.
Çin ekonomisi çok da kötü değil. Dolayısıyla biz de ekonomimizi Çin gibi bir hale getirebiliriz. Bakın bütün dünya Çin'de üretim yaptırıyor. Gelecekler bizde üretim yaptıracaklar. Bir zaman herhalde insanlara bunu şey yapacaklar. Bunun bir gerçekliği var mı? Ben ekonomi okudum ama işin şeyine vakıf, künhüne vakıf değilim yani.
Şöyle Fuat'ın lafına girmeden kısaca izah edeyim. Çin modelini şöyle benimsiyorlar. Kamu kaynaklarıyla kredi genişlemesi yaratıp tüketimi ve firmaları finanse etmeye yoluna gidiyorlar. Çin çünkü batıdaki kapitalistler gibi doğrudan firmaları ve şahısları desteklemedi bu süreç içerisinde ve öncesinde. Direkt ikinci ve üçüncü kredi kurumlarını ve kamu bankalarını kullanarak hem kurumları hem kişileri kredi yoluyla destekledi. Yani dedi ki ben sana borç veriyorum dedi ama uygun koşullarda veriyorum, faizini düşük veriyorum veya faizsiz veriyorum ama adı borç. Yani bu şekilde Çin bu şekilde finanse etti. Türkiye de bu modeli benimsedi. Şöyle benimsedi.
arkadaşlar yani devletin
Türkiye bu dönemde Çin'den çok ciddi para aldı. 140 milyar dolara yakın, 150 milyar dolara yakın Çin'den dolaylı finansman yoluyla para aldılar ve bu süreç içerisinde yine de bakın bu kadar felakete rağmen bu süreç içerisinde siyasal iktidarın Türkiye'de hala bir şey diyor olabilmesi, böyle böbürlenmesi, dayılanması tamamen Çin sermayesine borçlu ve bunu da işte Perinçek miydi? Doğu Perinçek. Onun sayesinde yaptı. Ona çok şey borçlular yani. Gerçekten oradan ciddi para getirdiler. Böyle bir model anlayışları var Şemsettin. Yani model bununla sınırlı yani.
ama zaten
Çok büyük bir süper bir model değil yani.
para istediğiniz kadar verin, para istediğiniz kadar getirin. Eğer sizin altyapınız hazır değilse, Ar-Ge çalışmıyorsa, Ar-Ge dediğimiz bir Biriminiz yoksa, devlet bunu teşvik etmiyorsa siz nasıl olabilir ki yarışabilirsiniz? Mesela Çin şu anda ortaya bir şey çıktığında ilk onlar çıkarıyorlar. Ortaya alternatifler çıkarıyorlar aynı zamanda. Bütün ürünler mevzusunda da geçerli bu. Piyasaya sürülen mallarla ilgili de tamamen geçerli bu. Çin yapıyor yani. Ama öncelikle o kadar ciddi bir tasarım yapıyorlar ki bu tasarımın üzerine bina ediyorlar her şeyi. Yanlış mıyım?
Yani Çin burada çok doğrusun fakat Türkiye zaten kapasitesi belli. Türkiye şöyle bir felsefe kendine aşılamış. Haklı olabilir aslında. Bu daha önceden Özal döneminden gelen bir bakış açısı aslında. Avrupa'nın Çin'i olayım bakış açısı var Türkiye'nin. Avrupa da aslında böyle bakıyor Çin'e. Fakat siyasal istikrar yok.
Türkiye'ye.
Evet, Türkiye pardon. Yani Türkiye Avrupa'nın Çin'i olsun. Orada üretim yapalım. İşte toksik sanayi orada kuralım. İşte ne bileyim işçi gücünü kullanalım.
Çöplerimizi oraya dökelim.
Nüfus gücünü kullanalım.
Evet.
Çevresel etkileri oraya taşıyalım. Avrupa bunu istiyor zaten. Daha önceden de buna doğru şey var. Ama aynı Fuat'ın bahsettiği ironi, biraz ironi olan o yorumunda olduğu gibi Avrupalı da artık ben niye oraya gideyim dedi mesela. En son Polonya'ya Volkswagen fabrika yaptı. Romanya mı?
Evet.
Polonya mı oraya yaptı. Yani bunun gibi siyasi sorunlarla ve Türkiye'nin kendi bloğunu başka tarafa çevirmesiyle, Batı için istikrarsız bir ülke görünümüne bürünmesiyle ve şimdi de belki konuşacak arkadaşlar, işte Suriye'yi işgal etme planları, Orta Doğu'da istikrarsızlık kaynağı olmaya devam etmesi, Yunanistan'la hala sürtüşüyor olması gibi sorunlar yüzünden kimse buraya yatırım yapmak istemeyecek.
Evet.
İstemiyorlar ve istemeyecekler.